Tatilin tek adresi Tatil.com'un sunduğu mekanın sahibine geldik başlıyor.
Bizim Türkiye'de genelde hep işin duygusal boyutu ön plandadır.
Evet.
İşte bazen mesela bizim hocamız vardı Fethi Demircan. Allah ömür versin, eski nesilden bir o kaldı hemen hemen. Mesela küt diye girermiş soyunma odasına İstiklal Marşı'nı söyleye söyleye.
Allah Allah.
Herkes ayakta.
Herkes ayağa kalktı.
<laughs> Onun da motivasyon tarzı bu yani.
Değişik bir
Asker gelme olduğu için askerden dönmedir o tabii.
değişik bir taktik. Evet yani. Ha.
Ondan sonra İstiklal Marşı'yla Fethi abi başlar. Şimdi karşınızda bir grup var. Her hafta diyorsun ki kazanmamız lazım çocuklar.
Her hafta aynı şeyi söylüyorsun aslında.
Abi herif kanıksıyor seni. Lan kazanmamız lazım biliyoruz da nasıl?
Ha.
Yani beni bir iç dünyamı hareketlendir birader yani.
Evet.
Söyle tahrik olayım. Hani çünkü insanın tüm enerjisini harcadığı dönemler ya ölüm tehlikesi olduğunda ya da çok ikna edildiğinde.
Bir harekete geçeyim. Bravo.
Bütün kimyasal olay değişiyor vücutta.
Oraya değişiyor. Doğru.
Ve biz de tabii antrenörü bir baktım ben ki antrenör çok entelektüel birisi olması lazım.
Evet.
Antrenörün her şeyle ilgili bir şeyler konuşabilecek durumda olması lazım. Gün geliyor terörle, gün geliyor ekonomiyle, gün geliyor Türkiye'yle, coğrafyasıyla, her şeysiyle, ya hep futbol terimleriyle yenmemiz lazım.
Aşkla, sevgiyle, şefkatle tabii. Aile.
İyi de kardeş nasıl? Yani bir beni tahrik et.
Tabii.
Şu içim oynasın bir yani.
Peki.
Türkiye üçüncüsü oldum, ikincisi oldum. Sonra Türkiye şampiyonu oldum böyle sırayla. Daha sonra kendime güvenim geldi. İşte Sırbistan'da dünya şampiyonasına katıldım. Ben çok iyiyim, Türkiye şampiyonu oldum ya. Hani dünyada da öyle öldüreceğim herkesi falan. Bir tane Sırp geldi. Sırbistan'da yapılıyor maçta. Ondan sonra kız beni bir dövdü, bir dövdü. Yemin ediyorum o aradaki hakemin arkasına gidiyorum <laughs> böyle. Bu ne ya dedim. Kız bu kadar. Bu kadarcık kız, ben o kızı döverim, öldürürüm diyorum hani. Bir tane yumruklu sererim yere diye. Ama öyle bir şey değil yani. Bu kız hiç yenilmez bir kızmış.
Allah Allah.
Hem boksta hem de kickboksta hiç yenilmeyen bir kızmış. Yani YouTube'da bir harca 1 milyon bilmem ne izleyicisi falan var yani. Ben dedim neye düştüm böyle.
Kız beni bir dövdü bir dövdü diyorsun.
Aynen gebertti beni. Ringten indiğimde böyle böyle sallanıyorum ama böyle gururluyum bir şey yapmıyorum. Neyse kız bir de Müslümanmış. Hasan Hoca geldi tanıştırdı bizi. Ben kızı böyle boyum sen beni nasıl döversin, nasıl beni şey yaparsın diye.
<laughs> Maçtan sonra.
<laughs> Maçtan sonra sarıldık falan.
Ha.
Öyle bir resim çekindik. Daha sonrasında tecrübeler kazana kazana bir dahaki sonraki Avrupa Şampiyonalarında üçüncülük, ikincilik, sonrasında dünya şampiyonu oldum.
Dünya şampiyonluğuna pek fazla bir şey kalmadı. Emine bir daha vur. Emine bir daha vur. Sakın alma bu darbeleri. Alma bu darbeleri Emine. Harika gidiyoruz. Dünya şampiyonluğu geldi gelecek, geldi gelecek sevgili seyirciler. 2-1, 2-1 geldi. Dünya şampiyonuyuz.
Bravo.
Harika, dünya şampiyonuyuz.
Beni bir gün görmemişlerdir ha böyle bak kariyerimde. Vur.
Ah diye değil mi?
Yok öyle bir şey abi. Vururum. Kaçtı. Düşünmeye başlarım yani. Nerede ya da maçtan sonra. O gün de öyleydi. Ama onlar öyle oynuyordu. Aslında yolun ayrıldığı nokta bu soru.
Aslında burası.
Dedim ki bu topları yan yana getirmenin bir yolu yok mu kardeşim ya? Kendimce yollar buldum yani. Olay bu. Yani onlarla bu kadar abi.
Başarının sırrı bu aslında yani.
Ama bu soru sonrasında o kadar farklı formatlarda sorularla hayatımda karşıma çıktı ki hep o kafada bir adam oldum. Hep sorguladım. Hep daha iyisini yapmaya çalıştım. Abartmış olabilirim yani onu <laughs> bilmiyorum ama yani olay bu.
Evet, yani fazla bayağı dünya şampiyonluğu biraz abartı evet yani.
Ama baba yani dünya şampiyonluğu meselesi değil de yani işte teknikler geliştirdim, vuruşlar geliştirdim, kullanımlarına sundum insanların, dergilerde paylaştım.
Tabii, tabii.
Yani bilardo oynayış biçimi değişti dünyada. Yani bunu böbürlenmek için söylemiyorum ama
Bence dünyanın ötesinde Türkiye'ye de bilardoya bakış değişti bence yani.
evet.
Ben dağcılığa başladığım gün Everest'e K2'ye tırmanmayı hedeflemedim. Ben dağcılığa başladığım gün dağcılığın ne olduğunu anlamaya çalıştım. Nasıl bir spor bu? Ben bu sporda acaba ne kadar keyif alırım? Bu benim için uygun bir spor mu? Yeteneklerim uygun mu? Dağda insan ne görüyor? Ne kadar zor? Ne kadar işte ödülü var, işte görsel güzelliği, işte kar yağıyor, gecenin bir körü böyle yıldızların altında karı seyrediyorsun. İşte tipisi ne bileyim, işte rüzgarı, doğası, o heybetli dağların arasında hareket ediyorsun falan. Bunun da getirdiği çok etkileyici bir tarafı da var. Ya da muazzam yürüyüşler yapıyorsun falan. Ya da gece çadırda kalıyorsun, yemeğini pişiriyorsun. Bunlar hepsi bir keyif ya da bir stres. Yani sana nasıl geliyor bu?
Ya da eziyet. Kimine göre de.
İşte sana nasıl geliyor? Önce bunu keşfetmen lazım. Önce ona bakıyorsun zaten. Keyif aldıkça daha çok yapmaya çalışıyorsun. Daha çok orada olmaya çalışıyorsun. Daha çok orada olunca tabii haliyle yeteneklerin de gelişiyor. Yeteneklerin gelişince bu sefer ufkun da gelişiyor. Limitlerin de gelişiyor. Ve bu sefer yeni hedefler koyuyorsun. Mesela Erciyes'e biz çıktık, tamam, klasikten çıkıyorsun. O şeytan boğazından falan çıkıyorsun. Ya da uzun kulvardan, şeyden, uzun sırt hattından çıkıyorsun. Veya Kuzey Buzulu'ndan çıkıyorsun mesela. Ben Kuzey Buzulu'ndan da çıktım Erciyes'in. Ya da yamaç paraşütüyle atlıyorsun. Yani limitlerin gelişince yapabileceklerin de gelişiyor. Ve bir yerden sonra sen daha üstüne hedef koyuyorsun. Çünkü zaten bütün bu yaptığın şeylerin sebebi aslında özünde kendini geliştirmek. Kendini aşmak. Kendine meydan okuyorsun ki kendini geliştirebilesin diye.
Ben tabii şimdi şu an itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bizim topraklarımızdaki uçurumlardan wingsuit'le atlayan, wingsuit base jump yapan tek sporcuyum ben. Benden önce bunu hiç kimse yapmadı. Benden sonra da şu an arkadan bir Ferdi Toy, benim takım arkadaşım, o geliyor. Ondan sonra gelen kimse de yok. Tabii buraya ben böyle gökten zembillenip ben bunu başarmadım. Ben
Bu kadar şeyi anlattıktan sonra oldu işte yani.
bunu başarmak için ben çok çalıştım. Wingsuit'le uçmaya başlayacağım artık.
Binalardan atlıyorum, köprüden atlıyorum, uçurumdan atlıyorum. İşte Sarıyer'deyiz. Şu ilerideki üzerinden 380 bin volt elektrik geçen elektrik direğinden de atladım ben yani. Ve böyle o 380 bin volt 2 metre altından geçiyor yani ve 146 metre direğin yüksekliği. Ben buldum oraları, ben gittim. Elektrik var mı yok mu, beni çarpar mı diye böyle dokunarak testler yaptım falan, böyle saçma sapan bir sürü iş yani. Şimdi buralara gelince wingsuit'i nasıl öğreneceğim? O parasız dönemde bir şekilde bir yolunu buldum, Kaliforniya'ya gittim. Orada wingsuit öğrendim, geldim. Fakat wingsuit'le uçaktan atlamak başka bir şey, uçurumdan atlamak bambaşka bir şey. Yani birisi buz pateni, diğeri buz hokeyi. Ve karşınızdaki herkes sizden güçlü. Ve ellerindeki sopalar çok büyük. Buz hokeyi yapacağım ve ben sadece buz pateni yapmayı öğrenmişim. Sonra araştır, öğren, arkadaşlarımla konuş, yazış, et falan, video izle vesaire derken ben bir şekilde öyle bir yere geldim ki ben şu an hazırım dedim. Uçurum ucuna gidip atlayacağım. Öyle bir noktadayım ki şu soru zihnimde. Ya burayı atlayıp gerçekten bir ölme ihtimalim var. Onu göze alarak bu atlayışın kararını vereceğim. Ve başarırsam istediğim hayat orada. Ya da buradan yavaş yavaş geri çıkıp mutlu mesut arabama binip ya da arkadaşım beni alacak, eve gideceğim ve yaşayacağım.
O da mutlu bir hayat. O da kötü bir hayat değil yani baktığında. Hani bugüne kadar bir yapanları, yaptıklarını baktığında yani gururla torunlarına anlatabileceğim binlerce hikayem varken hala sınırını zorluyorsun ya Cengiz. Buna inanamıyorum yani.
O uçurumun ucundaki cevabım şuydu. Geri adım atarsam geri atmış adımın ayağın sahibi olarak ben o hayatı sürdüremeyebilirim. Çünkü hazırım.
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 Evet. Belki de doğru cevap o.
Çünkü hazırım. Ve atladım. Ondan sonra önüme çıkan her şeyden Türkiye'de wingsuit'le de atladım.
Antrenmana gideriz, bir sabah tai chi yaparız. Bir sabah Tina Turner gözlerimizi bağlar, ta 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 ball handling yapar. Kafanızın arkasında gözünüz olacak, göreceksiniz bütün sahayı derdi. Yani ben böyle çok kararlı, istikrarlı bir antrenörle büyüdüm. Öyle olunca da bende şey yok. Durdurulamaz olmayı öğrendim. Mesela benim ellerim küçüktü, top tutamazdım. Kayardı. Bir de ilk önce stop edeceksin, sonra hareket edeceksin derdi.
Tamam.
Çünkü benim beynimi incelemiş satranç gibi derdi. Hep ileri odaklısın. Bazı beyinler geçmiş odaklıdır, bazılar gelecek odaklıdır.
Allah Allah.
Tabii çok önemli bu. O zaman ben daha bunu 13-14 yaşında öğrendim kendi üstümde. Hani
Bunu hoca nasıl anladı? Ne yaptı sana?
seni yetiştiriyor, görüyor.
Ha.
Ben ne yapıyorum mesela? Gidiyorum, koşuyorum, stop edeceğim. Ondan sonra yani drive edeceğim, değil mi?
Ama sen drive'ı düşünüyorsun.
Bende o yok. Drive'ı düşünüyorum. Anı kaçırıyordum. Bunun üzerine kafa yoran bir antrenörüm vardı benim. Yani şimdi çıkıp zihin şöyledir, zihin kodunuzu çözün falan diyorlar ya.
Vay canına ya.
Bana şey geliyor, yani tatlı geliyor yani insanlar için.
Geçiniz diyorsun.
Hani zihin üzerine şöyle çalışacaksın falan. Ya kardeşim sen anı kaçırıyorsan zihnin üzerine çalışsan ne olur?
Tabii.
O yüzden de önce stop et, sonra hareket et. Bana yani belki bir sene bunu çalıştırmış. Stop, stop, hareket, stop, hareket. Ve şimdi de mesela bir şey yaptığımda stop, hareket. Yani söylemeden önce düşün ama bunda nefesle tabii kişisel gelişim dönüşüm kendi içselleştirdiğimde başladım.
İki tane dünya serbest dalış rekorum var benim. İki tane dünya rekoru kırdım. O mesela çok bambaşka bir disiplin. Yani hem beden hem ruh bütünlüğü istiyor kesinlikle. Hele ki hani nefes alabilmek için tırnaklarıyla enkazı kazıyıp dışarı çıkan birinin nefesini tutup yerin metrelerce altına girmesi çok büyük bir travma.
Büyük bir travma.
Evet. Ve bir de öyle bir şeydi ki abi, yani o ben mesela o enkazın altından beni karanlıktan dışarı doğru çıkardılar, dışarı çektiler, çıkardılar.
Büyük bir travma yani.
Karanlıktan o lacivert, daha sonra mavilik ve alkış sesi. Sonra ambulansa koydular. Ambulansın siren sesiyle gittim. Bilinçaltında bu var. Şimdi rekor denemesinde de o mavilikten bir başlıyorsun inmeye. Olduğun gibi koyu laciverte doğru gidiyorsun aşağıya.
Geriye doğru gidiyorsun değil mi?
Karanlığa iniyorsun. Karanlıktan yukarı doğru çıkıyorsun. Yavaş yavaş maviliğe. Yukarı çıktığın zaman yine o alkış sesi. Önce bir 10 saniye ölüm sessizlikleri geçeriz. Alkış sesi başlıyor. Sonra o rekoru kırdığım yerde siren sesleri çalmaya başladı. Yani o evet tekrar.
Sen kendine bu anı bir daha yaşatıyorsun.
Hatta üstüne ikinci en son rekorumu da Değirmendere'de, Gölcük'te suların altında kalan bir şehir var. Çınarlık Meydanı'nın olduğu yer. O şehre dalış yaptım 17 Ağustos'un yıl dönümünde. 18. yıl dönümüydü. Orada enkazların arasında girdim, şey yaptım, çıktım. Hani dedim ki hatırlayalım, unutmayalım. Yani hatırlamak bizi yaşatır dedim.
En fazla ulaştığın yol hız, tabii benim tur bisikleti olduğu için en fazla 30 kilometre.
Peki ulaştığın en uzun rut ne? Kaç kilometre gittin? Nereden nereye gittin yani bisikletle mesela?
Her sene İstanbul'dan çıkıyorum. Tekirdağ, Çanakkale, Ege, Alanya'ya kadar gidiyorum.
İstanbul'dan Alanya'ya kadar sahilden.
Evet, Marmara kıyı, Ege kıyı, sonra böyle dolana dolana.
Kaç gün sürüyor bu?
Ya o biraz bana bağlı. Ya rotayı uzatabiliyorum. Arabaların gittiği yollardan gitmiyorum çünkü.
Tamam. Gene de kaç gün yani?
Herhalde 16 gün de falan gidiyorum.
10 günde de gidilir ama 16 gün diyorsun.
16. Yani yolu uzatıyorum zaten. Ege'ye girdiğiniz zaman yol çetrefilleşiyor. Ve hiçbir şeyi kaçırmıyorsun. Ben dağlarda beni bırak, tabela olmadan Alanya'yı bulurum yani. Çünkü zaman çok yavaş akıyor bisiklette.
Düşüne düşüne gidiyorsun çünkü.
Tabii her yeri görüyorsun. Araba öyle değil. Fıt gitti. Hayatı kaçırıyorsun arabada.
Ya Hakan, şimdi ortam o kadar çok otomatize oldu ki.
Evet.
Yani kumandaya basıyorsun, televizyon, kahvenin düğmesine basıyorsun, kahve oluyor.
Bizi koltuğa bağlayan çok şey var.
Yani merdiven bile çıkmıyor insanlar, asansör kullanıyorlar.
Evet.
Yani ben öğrencilerime diyorum ki mesela işte fitness hocalığı da yapıyorum hala. İşte plazada çalışıyorum. Peki diyorum yemekhane kaçıncı katta? İşte 3 kat aşağıda. Asansörle mi iniyorsun? Evet. Ya insene şunu merdivenle. Çıkarken in, hazım etsin bari. Bari bunu yap yani. Şimdi insanlar hep buna alışmış. İşte okula elektrikli motosikletle ya da işte kaykayla gidenler falan.
Evet.
Ya bu ne ya? O yüzden hareket etmen lazım.
Evet.
O kadar çok otomatize ki seni bu hayatta sağlıklı kılacak şey bedenin. O beden sağlıklı olmazsa hiçbir şey boş yani. Hayatınızda hep spor olsun.
Hmm.
Çünkü sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Aynen öyle.
İstersen sporcu olabilirsin benim gibi ama olmasan kimyager mi olacaksın, yogacı mı olacaksın, işte ne olacaksan ol, mutlaka çık günlük bir egzersiz yap, yürüyüş mü yaparsın ama o spor mutlaka hayatının bir yerinde olmalı.
Evet. Hayatında olmalı.
Tatilin tek adresi Tatil.com'un sunduğu mekanın sahibine geldik sona erdi.